Arkadaşlar merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda kendi indikatörümüz olan Rolex'in güncellemesinden sonraki halini sizlere anlatıyor olacağım. Eğer kanalımıza yeni katılıyorsanız bir önceki videoyu izleyerek güncellemenin ne olduğu ile ilgili bilgiyi alabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Biliyorsunuz dün akşam ben Telegram grubumuzdan bu indikatörü ücretsiz bir şekilde grup içi arkadaşlarımıza paylaşmıştım. Tamamen analiz için arkadaşlar bu uygulamamız, bu indikatörümüz. Benim içerisine gömmüş olduğum, yani bakiyeyi değiştiremediğiniz versiyonudur bu. 1000 dolar gibi bir bakiye şu anda işlem yapıyor fakat bugünkü videomuzda sizlere strateji testinden bir örnek vermeyeceğim. Çünkü nedeni şu şekilde arkadaşlar, biliyorsunuz biz bu indikatörü çalıştıracağımız zaman 400 sunucu tabanlı TradingView üyeliğimiz sayesinde 200-250 tane coin'e alarm kurarak çalıştıracağımız için mesela şu ortada görmüş olduğunuz boşluklarda hiç işlem yok arkadaşlar. Şu anda Alice coin'ine bakıyorum ben ama farklı bir coin'e baktığım zaman örnek veriyorum misal onun o görmediği boşluklarda buradaki farklı bir coin'imizde uygun bir giriş seviyesi sinyali olduğu zaman işleme girmiş oluyor arkadaşlar. Çünkü bir sürü coin var ve biz bu coin'lerin hiçbirinde beklemeden kesinlikle anında işleme girmek istiyoruz. Bu aradaki boşlukları da en iyi şekilde doldurmak istiyoruz. Tabii ki de bunlar için bu coinler arasında belirli bir kriterlerimiz oluyor. Mesela benim tamamen tavsiyem değil, düşüncem şudur. Günlük 24 saatlik hacim içerisinde 1000 Bitcoin fiyatını doldurmayan coinlerin hiçbirinin işleme girmemesini öneriyorum ben arkadaşlar. Bunun sebebi de şu, beklememek içindir tamamıyla. Yani beklemeden bizim hızlı bir şekilde işlemden çıkmamız için minimum 24 saat içerisinde bir coin'in 1000 adet Bitcoin'in fiyatı kadar bir işlem mutlaka görmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu da bizler için çok önemli. Dediğim gibi bunu biz bir grafik olarak değil de bu şekilde işlemlere gireceğimiz için biz grafik üzerinde sadece bu indikatörümüzde nasıl çalıştığını, nerelerden girip çıktığını daha iyi test edebilmemiz amacıyla bu sistemi sizlerle paylaştım. Sizler de bu indikatöre bizim Telegram grubumuza katılarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Telegram grubumuzun linki de bu videonun altında mutlaka olacaktır arkadaşlar. Şimdi gelelim konuya. Arkadaşlar ben size bugünkü analizlerimizi 15 dakika 1 saat gibi grafikler arasında göstereceğim ama indikatör normalde 1 dakikalık grafikte çalışıyor. Nedeni şu arkadaşlar, çoğu kişi soruyor, diyor ki işte hocam ben 1 saatte baktığım zaman indikatöre 1 saatlikte baktığımda bir sürü işlem gözüküyor ekranımda fakat nedir onun ismi, 15 dakikaya baktığım zaman o kadar fazla işlem göremiyorum arkadaşlar.
Olay şu şekilde oluyor. Mesela şu an 1 saat diye baktığım zaman buradan buraya kadar atıyorum gece 2'de girmiş, kaçta çıkmış, 5'te çıkmış. Şimdi burada 1 saat olarak bir mumu baz aldığı için o mum içerisinde bazen birden fazla işleme girip çıkabiliyor. Ama 1 saatlik grafikte biz buna baktığımız zaman biz burada sadece bir tane işlem olarak görüyoruz bunu. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir indikatör kullanıyorsanız sizlerin de 1 dakikalıkta alarmınızı kurmanızı ben tavsiye ediyorum. Çünkü bakın orada mesela 3 tane işlem gösteriyordu. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane işlem gösteriyor arkadaşlar. Bunu da tekrar 1 saatlik grafiği aldığım zaman çok bariz bir şekilde görmüş olacağız. Evet. Pardon, burada 4 tane gösteriyor. Orada bir tane fazla gösteriyor. Bakın 1, 2, 3, 4 tane burada gösteriyor. 15 dakikaya aldığım zaman da görmüş olduğunuz üzere 15 dakikalık grafiğimizde <clears throat> 5 tane işleme girip çıktığını görebiliyoruz. Bu bazen daha da fazla oluyor. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Bu bazen daha da fazla olabiliyor arkadaşlar. Daha da hani az olma gibi bir durum yok ama daha da fazla olduğu durumlar olabiliyor. Mesela 5 dakikada alalım. Çok bir şeyin değişeceğini sanmıyorum ama 1, 3, 4, 5, 6 mesela bir işlem daha fazla vermiş. Bu 1 dakikalıkta arkadaşlar çok çok daha az. Bunun sebebi de şu: giriş koşulları sağlanmasına rağmen 1 saatlik grafikte o mum içerisinde işlem gösterdiği için tekrardan maalesef ama maalesef işleme giremiyor. O yüzden strateji testini yaparken biz aslında TradingView bize 1 dakikalık ya da 5 dakikalık grafikte çok fazla geriye gitmemize izin vermediği için 1 saatlikte veya örnek veriyorum 4 saatlikte analiz yapıyoruz. Backtest analizi, ama bunlar yanlış. Strateji testi için en azından yanlış. Sistemin nasıl çalıştığını gözlemlemek için doğru olabilir ama strateji testi yapıyorsanız eğer bu şekilde yapmamanızı ben öneriyorum. Çünkü dediğim gibi sonuçlar yanlış çıkacaktır. Bilginiz olsun. Çok fazla lafı uzatmadan nasıl çalıştığını şöyle sizlere bir göstermeye çalışayım arkadaşlar. Şu anda %1'lik kar yüzdesiyle çalışıyor arkadaşlar. Benim size önerim minimum 4 ila 5 arasında tutabilirsiniz. Bunun ne gibi bir durumu olabilir? Mesela şu an 5 yazdım. 5 Bitcoin'de mesela fazla geldi şu anda. Çok uzun süredir beklediğini görüyoruz. Bu tarz durumlarda dediğim gibi 1000 Bitcoin 24 saatlik hacimini gözlemleyerek bu işleme girmemiz gerekiyor. Siz bir yaptığınız zaman her türlü işlemden hızlı bir şekilde girip çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun sebebi şudur. Hızlı bir şekilde girip çıkmanızın size avantajını, dezavantajını onu anlatayım birazcık. Hızlı bir şekilde girip çıkarsanız hiçbir şekilde zaten işlemsiz kalmayacağınız için çok rahatlıkla seri bir şekilde işlemlerden çıkıp rahat rahat yani bekleme derdi olmadan, bir problem yaşamadan hızlı bir şekilde girip çıkıp o şekilde de kar elde edebilirsiniz. Fakat karınızı mesela %4 ya da 5 yaptığınız zaman bunun avantajı nedir? Daha fazla alttan alım yaptığı için örnek veriyorum 5 kademe almış ve %4 kar alıp çıktığı zaman beklediğinize değecek bir şekilde kar almanız demektir bu. Bunu tabii ki de nasıl yapacağız arkadaşlar? Demiş olduğum gibi bu hacim gerçekten çok önemli. 24 saatlik hacim. Mesela şöyle size biraz daha hacmi yüksek coinlerden örnek vereyim.
Örnek veriyorum, CZ'ye baktığım zaman mesela CZ'de hiçbir problem olmadan %4'lük her türlü karı alıp çıktığını çok rahat bir şekilde görüyoruz arkadaşlar ki biliyorsunuz şu anda piyasanın en kötü, en çalkantılı olduğu dönemlerden bir tanesindeyiz. Yani grafiğin neresinden bakarsanız bakın mutlaka %10'dan daha fazla bir düşüş olduğunu siz de görebilirsiniz. Mesela %25 düşmüş ve daha sonrasında kısa bir süre bizi beklettikten sonra, yani kısa dediğim de 21 Ocak'tan 5 Şubat'a kadar böyle bir düşüşün gerçekten kısa bir süre bizi beklettikten sonra %4 karını alıp çıkmış gözüküyor arkadaşlar. Bunun bir de short versiyonu var arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Bugün size Doge nedir, nasıl yapılır onu da anlatacağım bu videoda. Short aldığımız zaman yine %4'lük bir karda şu anda duruyor ve short modunda da yine aynı şekilde gayet başarılı olarak işlemlerden giriş çıkışını yapabiliyor. Bunda da yine aynı şekilde %1'de kullandığınız sürece herhangi bir problem yaşamazsınız arkadaşlar ve daha fazla işleme girip çıkmış olursunuz. Yani paranızı daha ideal bir şekilde kullanmış olursunuz diyorum. Şunu söylemek istiyorum. Doge modundan şimdi size örnek vereceğim. Doge modu nedir? Şu şekilde anlatayım arkadaşlar. Mesela şu anda bu botumuz 1000 dolarla çalışıyor ve %1 kar almaya siz bunu ayarladınız. Bu arada arkadaşlar 6 kademe aldırıyor ve aldırdığı 6 kademe de sizleri %100'lük bir düşüşe kadar koruyor. Yani bu ne demek? %100 bir coin düşse bile girdiği yerden, işleme girdiği yerden %100 dahi düşmüş olsa en sonuncu kademesini %100'de koymuş oluyor. Bunun sebebi şu arkadaşlar, kademeleri alırken katlamalı bir şekilde aldığı için örnek veriyorum. 50 dolar aldıysa, tamamen örnek veriyorum şu anda. Bir sonrakine 100 alıyor, 200 alıyor, 300 alıyor. O şekilde gittiği için yani siz %100 düşmüş bir coin'den alımınızı yaptığınız zaman tabii ki de bunların içerisinden çıkabilmek çok önemli. Yani %100 düşmüş bir coin'den 6. seviyede alımınızı yaptığınız zaman o işlemden çıkabilmek için çok fazla beklememeniz gerekiyor arkadaşlar ve bu kademeli alım, yani katlamalı alım sayesinde siz işlemlerinizden hızlı bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Neden? Çünkü 6. kademede bütün kademelerden daha fazla bir alım yaparak, yani o alttan iyi bir alım yaparak sizleri hızlı bir şekilde grafikten çıkartmaya bakıyor arkadaşlar. Bu durum bu şekilde. Doge'lama tekniği de şudur arkadaşlar. Örnek veriyorum tamamen 2000 dolar paranız var. 1000 dolarına tamamen short kuruyorsunuz ve 1000 dolarına da long kuruyorsunuz. Bunun mantığı ne oluyor arkadaşlar? Biliyorsunuz bekleseniz de, sizi bekletse de beklemese de, hızlı bir şekilde girse de çıksa da piyasanın kötü olduğu, düştüğü, çıktığı, hopladığı durumlarda long'u kurduysanız paranızı beklemek durumunda kalıyorsunuz. Short'u kurduysanız keza Boğa dönemlerinde beklemek durumunda kalıyorsunuz. Bunun mantığı şudur. 1000 dolar long, 1000 dolar short kurduğunuz zaman o iki koymuş olduğunuz para sizin ana sermayeniz gibi düşünebilirsiniz. Ana sermayeniz kaldığı için o para zaten piyasanın yükseldiği dönemlerde zaten long botundan her türlü kazandığınız için piyasanın düştüğü dönemlerde de short botundan her türlü kazanabileceksiniz. Bu sayede siz long botunuza %4 kar girdiğiniz zaman, short botunuza da %4 kar girdiğiniz zaman herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Çünkü her türlü piyasada gayet iyi bir şekilde sistemler sizi taşıyor olacak arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir şekilde de işlemsiz kalmayacağınız için gayet rahat ve basit bir şekilde sisteminizi çalıştırmış olacaksınız. Bunların hepsini indikatörde kullanıcılarımızın yapması biraz zor çünkü daha bu sistemlerin tam olarak ne olduğunu bilmeyen insanlar var ve kasasını nasıl yöneteceğini bilmeyen kullanıcılarımız var. Bunun için biliyorsunuz bizim bir internet sitemiz açılıyor. Bunun takibinde kalmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve Telegram grubuna katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sitemiz açıldığı zaman bunları size kendi sitemiz üzerinden hizmet vermeye başlayacağız inşallah. Çünkü biliyorsunuz ben şu anda askerdeyim. Askerden dönmeyi bekliyorum. Mayıs'ta sanırım askerliğim bitiyor. Evet, Mayıs olması gerekiyor. Mayıs'ta döndüğüm zaman döner dönmez hemen bu çalışmaları hızlı bir şekilde bakmış yapıyor olacağım. Siz de bu süre zarfında isterseniz bu indikatör zaten Telegram grubumuzda var. Ücretsiz bir şekilde bakıp ona göre analizlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki en büyük avantaj sizler için şu: hem kasanızı nasıl yöneteceğinizi bilmediğiniz için bunun otomatik bir şekilde yapılması sizin de işinize gelecek ve yüksek TradingView Tricomas ücretlerinden bir nevi kurtulmuş olacaksınız. Çünkü iki tane bot kurmak istediğiniz zaman Tricomas'ta mutlaka aylık 100 dolarlık üyeliği almanız gerekiyor. Bir senelik aldığınız zaman aylık 50 dolara düşüyor fakat yine de yüksek bir rakam ki bunun yanında 400 taban sunuculu TradingView hesabı da şu anda ortalama 50 dolardan başlıyor. Yani bu aylık en kötüsünden sizlere 150 dolarlık ücrete mal oluyor. Bizim zaten üyelik ücretlerimiz ortalama 20 dolardı. Buna da güzel bir ayarlama çekip kimseyi kesinlikle yormadan <clears throat> iyi bir yoluna sokmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi sistem bu şekilde. Sizin görüşleriniz neler? Neler düşünüyorsunuz? Bu konuda yapmış olduğumuz çalışmayı ne derece beğendiniz, beğenmediniz mi? Videoların altında yorum olarak yazarsanız arkadaşlar sevinirim. Telegram grubumuza katılmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize <clears throat> sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda.